Hepinize merhaba, Gaziantep'ten sevgiler, selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten çok beğeneceğinizi umdum ve yapımı inanın çok pratik, nefis bir kıymalı pide tarifiyle geldim. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel pideleri nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Bismillah deyip pidenin hamuru için öncelikle yoğurma makinesinin haznesinin içerisine yarım paket yaş mayayı şöyle elimle ufalayarak eklemekle başlıyorum. Eğer isterseniz bu pide için bir paket kuru maya da kullanabilirsiniz. Mayanın hemen ardından üç su bardak ılık su ve bir yemek kaşığı şekeri de ekleyip şöyle makineyi bir iki tur çalıştırıp maya ve şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Daha sonra içerisine bir çay bardağı zeytinyağının neredeyse büyük bir bölümünü ekliyorum. Eğer isterseniz zeytinyağı yerine ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Daha sonra yedi su bardak çok tepeli olmayacak bir şekilde un ekliyorum. Eklediğim un üzerine bir tatlı kaşığı tuz da ekleyip makineyi çalıştırıyorum. Hamuru isterseniz benim yaptığım gibi makinenin içerisinde, isterseniz de elinizle de yoğurabilirsiniz. Verdiğim ölçüler birebir ve tamdır. Hamurun kıvamını size şöyle yakından da göstermek istiyorum. Ele yapışmayan ama oldukça yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Ben hamur için toplamda yedi su bardak un kullandım. Ama her zaman söylediğim gibi kullandığınız unun markasına göre, kalitesine göre bu verdiğim ölçülerde bir ya da iki yemek kaşığı fazla ya da eksik olabilir. Hamur yoğrulduktan sonra elimi çok hafiften yağlayarak hamuru toparlıyorum. Daha sonra üzerini örtüp havalar sıcak olduğu için otuz dakika dinlendiriyorum. Eğer ki bu pideyi kış ayında yapacaksanız en az bir saat mayalandırmanız gerekiyor. Hamur mayalanırken ben de bu arada pidelerin iç harcını hazırlıyorum. Uygun bir tavayı ocağın üzerine aldım ve orta yağlı beş yüz gram kıymayı ekledim. Ve kıymanın suyu çekilene kadar kavurduktan sonra içerisine yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Ve tekrar şöyle bir iki defa karıştırdıktan sonra içerisine yemeklik doğradığım üç adet kuru soğan ekliyorum. Daha sonra küçük küçük doğradığım iki adet yeşil biber ve iki adet kırmızı biber ekliyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. Soğanlar ve biberler çok değil. Şöyle biraz solduktan sonra artık içerisine baharatlarını ekliyorum. Bir yemek kaşığı karışık salça, domates ve yani biber salçası karışımı ekliyorum. Daha sonra içerisine baharatlarını ekliyorum. Ben tuz, pul biber ve karabiber kullandım. Sizler istediğiniz baharat çeşidini ve baharat miktarını tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Salçanın kokusu çıkana kadar kavurduktan sonra artık iç harcımız bu şekilde hazır. Ocaktan alıp soğumaya bırakıyorum.
Yaklaşık otuz dakika beklettiğim hamur istediğim kıvama geldi ve sizin de gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir şekilde mayalanmış. Şöyle biraz havasını aldıktan sonra masanın üzerine alıyorum ve masanın üzerinde de çok değil, yaklaşık şöyle yirmi otuz saniye kadar yoğurarak havasını tamamen alıyorum. Daha sonra hamurun daha kolay bezelere bölünmesi için önce iki parçaya ve iki parçaya böldüğüm hamurlardan bir tanesini alıyorum ve elimle şöyle biraz silindir haline getirdikten sonra küçük küçük parçalara bölüyorum. Hamuru elimizi yağlayarak toparladığımız için sizin de gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvamı var ve kesinlikle un istemiyor. Eğer bu aşamada bezeleri yaparken elinize yapışırsa çok hafiften unlayarak bezelerinizi kolaylıkla yapabilirsiniz. Hazırladığım hamurdan toplamda on beş eşit beze yaptım. Eğer isterseniz on altı eşit beze de yapabilirsiniz. Yaptığım bezeleri unladığım bir tepsinin içerisine alıyorum. Bezeler beklerken üzerini kabuklanmaması için üzerini örtüp bu şekilde on dakika dinlendiriyorum. on dakika beklettikten sonra artık pidelerimize şekil verme aşamasına geldik. Bezelerden bir tanesini alıyorum ve parmaklarım ucuyla yaklaşık tatlı tabağı büyüklüğünde, çok büyük değil, küçük tatlı tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra hazırladığım iç harcından ekliyorum. İç harcını ekledikten sonra hamurun bir ucundan tutup iç harcını kapatacak bir şekilde kapatıyorum ve uç kısımlarını şöyle parmaklarım ucuyla bastırıp kapattıktan sonra hamuru bir kez daha çeviriyorum. Çok bastırmadan parmaklarım ucuyla hafiften üzerine bastırdıktan sonra bir kenara alıyorum ve kalan diğer bezeleri de aynen bu şekilde hazırlıyorum. Hamuru açarken gerekmedikçe un serpmedim. Eğer sizler isterseniz bu aşamada çok hafiften un serpebilirsiniz ve isterseniz elinizle değil merdane ile de ya da oklava ile de kolaylıkla açabilirsiniz.
Siz izlerken ben de unutmadan hemen sizlere burada küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yeni tariflerimden haberdar olmanız için bildirim zilinizi açmayı unutmayın lütfen. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp kanalımın büyümesi için bana destek olabilirsiniz. Bunun için şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Evet, ben de bu arada bütün bezeleri aynı şekilde hazırladıktan sonra ilk yaptığım bezeden tekrar şöyle parmaklarım ucuyla biraz açıp genişlettikten sonra yağlı kağıt serili fırın tepsisinin içerisine diziyorum. Ve bütün pideleri aynı şekilde hazırlayıp yağlı kağıt serili fırın tepsisinin içerisine dizdikten sonra bir adet yumurtanın sarısının içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ ekledim ve güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra pidelerin üzerine sürüyorum. Yumurta sarısının ardından pidelerimiz piştikten sonra daha şöyle güzel gözükmesi için hamur kesme kartı ile şöyle yan olacak şekilde çizikler atıyorum. Eğer isterseniz bu işlemi bir bıçak yardımıyla da yapabilirsiniz. Artık pidelerimiz pişmeye hazır. Daha önceden ısıttığım iki yüz yirmi derecelik fırında şöyle altı üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Birinci tepsi pidemiz pişti. Sizin de gördüğünüz gibi mis gibi gözüküyor. Pidelerin lezzetine lezzet katmak için fırından çıktıktan sonra daha sıcak iken üzerine tereyağı sürüyorum. Ben bugün sizlerden gelen yoğun istek üzerine pideleri kıymalı yaptım. Sizler istediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Daha önce kanalımda lor peynirlisini, patateslisini de paylaşmıştım. Eğer isterseniz izleyebilirsiniz. Sizlere pidenin altını, üstünü ve iç dokusunu ayrıntılı bir şekilde yakından gösterdikten sonra artık videomu sonlandırmak istiyorum. Videomu sonlandırmadan önce beni hangi şehirden izlediğinizi, takip ettiğinizi ve benden hangi tarifi yapmamı istediğinizi yorumlarda yazarsanız inanın beni çok mutlu edersiniz. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.